Tevrat kime indirilmiştir? Korktunuz tabii değil mi? <laughs> Şurayı söylerim de yanlış çıkarsa ne olacak? Tevrat kime indirildi Tevrat? Musa Aleyhisselam'a Tevrat indirilmedi. O bizim gelenekte o var. Kur'an-ı Kerim'in hiçbir ayetinde Musa'ya Tevrat'ı indirdik diye bir ifade yoktur. Bakın bu ayette ne diyor? Ve ateyna Musa'l kitabe. Musa'ya el kitabı verdik. Şimdi deniyor ki bu el kitap işte Tevrat'tır, elif lamlı olduğu için. E kardeşim az önceki o bütün nebilerle ilgili de el kitap kelimesi geçti. Tevrat, yani bugünkü Tevrat işte Ahdi Atik deniyor, eski ahit. Eski ahit diye adlandırılan o kitap, Tevrat. İçinde Musa Aleyhisselam'a indirilmiş olan kitap var. İçinde Davud Aleyhisselam'a indirilmiş olan Zebur var. İçinde işte Süleyman Aleyhisselam'a indirilmiş olanlar var. Çok sayıda. Demin işte Yahya sayıyordu da o biçim sayacak olsa kaç dakika sürer? Şimdi o İsrailoğullarının peygamberlerinin tamamına indirilmiş olan kitapların ortak adı, hepsinin toplu adı Tevrat. Hepsinin toplu adı Tevrat. Dolayısıyla mesela İsrailoğullarına Tevrat verdik diye ayet var ama Tevrat'ın kime indirildiğine dair bir ayet yok. Çünkü Tevrat tek bir peygambere indirilmiş olan bir kitap değildir. Mesela Maide suresinin 44. ayeti kerimesinde Allahü Teala şöyle diyor. Estağfirullah ve enzelnet tevrate 130. sayfa, 114. sayfaymış. Ve enzelnet tevrate fiha huden ve nurun. İnna enzelnet tevrate ve mi diye okudum ben? <laughs> İnna enzelnet tevrate fiha huden ve nurun. Tevrat'ı indirdik. İçerisinde hidayet var. Doğruyu gösteren bilgiler var ve nur vardır. Yahkumu bihen nebiyyûnellezîne eslemu. Onunla Allah'a teslim olmuş olan nebiler hükmederler.
Nebiler kimdi? Kendine kitap indirilenler değil mi? İşte her birinin kendine indirilen de onun bir bölümü ve diğerleri de dahil. Lillezîne hâdû, Yahudiler için onlar hükmederler. Başka kim hükmeder? Ve Rabbaniyyûne, Rabbaniler hükmederler Tevrat'ta. Tevrat'ta Rabbaniler hükmederler. Rabbani kimdir? Kendisini Rabb'a vermiş, kendisini dine vermiş olan kimseler. İbadete vermiş olan kimseler. Başka kim? Vel ahbaru, ilim adamları, haber değil, ilim adamları hükmederler onunla, Tevrat'la. Onun için Tevrat, şimdi Rabbaniler din adamlarıdır. Ahbar, ilim adamlarıdır. Şimdi ilim adamları Tevrat'ta nasıl hüküm veriyorlar? Mesela bunun bir örneği var. Süleyman Aleyhisselam zamanında o kitaptan bilgisi olan kişi ne yapıyordu? Yemen'den Belkıs'ın tahtını Kudüs'e getiriyordu. İşte o da onunla öyle hükmediyordu. Ama şimdi bakın orada hem ilim adamları Tevrat'la hükmediyor, hem din adamları Tevrat'la hükmediyor.